Ya Heron bebek her yeri kirletmiş arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum, çok yaramaz bir çocuk. Ama bugün ona inanılmaz sürprizlerim var. Ve aynı zamanda arkadaşlar bugün artık herhangi bir Brookhaven işinde çalışmayacağız. Çünkü çok fazla paramız oldu. Bakın elimde çanta dolusu para var. Bunu Brookhaven'da yaptığımız işlerden kazandık. Ve bugün Heron bebeğe doğum günü partisi hazırlayacağız arkadaşlar. Panda karşıda ve bebeğiyle birlikte orada. O da katılacak ve onların evinde bir doğum günü partisi inşa etmeye çalışacağız. Şu an Heron bebek yukarıda ve bundan bir haberi yok. Hemen onun yanına doğru gidip ona söylememiz lazım. Panda ile bebeği karşıda arkadaşlar şu anda. Herhangi bir Brookhaven işi yapmıyoruz. Kazandığımız parayla Heron bebeğe güzel bir parti yapıyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Hadi gidelim bakalım. Heron bebek! Heron bebek seni çok sevmişler, çok özlemişler. Nasılsın oğlum? Bak Roblox oynuyor bak. Baba bana Robux alır mısın? Allah'ım her dakika bir şey istiyor ya. Tamam bak bugün sana çok güzel sürprizlerim var Heron bebek. Bugün çok güzel sürprizlerim var sana. İlgini çekebilecek şeyler var bugün. Gel. Aşağıya doğru gel oğlum. Hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar. Ana panda bebek buraya gelmiş. Panda bebeğin burada ne işi var? Allah'ım yarabbim bunlar çok çılgın ya. Panda bebeğe bak. Koştura koştura karşıya <laughs> geçiyor arkadaşlar. İkisi de çok iyi anlaştılar bu arada. Gerçekten de iyi anlaşmalarını sevdim arkadaşlar. Güzel güzel oyunlar falan oynuyorlar. Şimdi asıl olayımıza doğru gidelim. Heron bebeği parka götüreceğim arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Hazır mısın? Baba ben ne zaman araba süreceğim? Ya Allah'ım hep bir şey istiyorsun oğlum. Her zaman bir taleptesin yani. Bir şey isteme şeyindesin, durumundasın. Yine bir şeyler yazıyor. Baba ben de araba sürmek istiyorum. Tamam oğlum sürersin. Arkadaşlar şimdi parka getirdim. Onu burada bırakacağım. Çünkü benim hazırlığa ihtiyacım var. Gel Heron bebek gel. Gel oğlum gel. Oo bak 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 bak. Abi Brookhaven'da şuraya gelip şunun üstünde zıplamaya bayılıyorum ya. Gerçek diyorum arkadaşlar, şuna bayılıyorum ya. Tamam oğlum. Bak şimdi Heron bebek. Heron bebek gel. Gel Heron bebek gel. Oğlum sen parkta otur sallan, tamam mı? Sen burada otur sallan, ben geleceğim. Babanın birazcık işleri var. O işleri hallettikten sonra hemen yanına geleceğim senin. Olur mu? Arkadaşlar bakalım duracak mı burada? Uslu uslu umarım durur, yoksa sürprizimiz yalan olabilir. Panda ile öyle anlaştık da. Dur bakayım. Tamam babacığım. Okey tamam duruyor arkadaşlar. Yürü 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 yürü. Arkadaşlar bugün inanılmaz sürprizlerimiz var. Onu bir doğum günü partisi hazırlayacağız ve bu çok iyi olmalı. Şimdi arkadaşlar pandanın yanına geldim. Bütün planı burada anlatacağım şimdi, bekleyin. O pandaya bak yatıyor. <laughs> Panda ya. Ya yazın gerçekten de arkadaşlar çok sıcak ve çok şey yani hiçbir şey yapılmıyor ya. Dostum içim bayıldı içim. Tamam tamam havalar düzeliyormuş. Panda doğum günü partisine başlıyoruz. Hadi doğum günü partisi başlıyor. Dostum Heron bebek doğum günü partisi başlasın dostum. Başlasın. Doğum günü partisi başlasın. Propstar'da ve evini süsleyelim panda. Dostum ben başlıyorum dostum. Hemen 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 sen de başla, ben de başlıyorum.
Şimdi arkadaşlar burada ne kadar süs, hediye eşyası ne varsa hepsini koyalım teker teker. Aa, çok iyi oldu. İlk defa ben doğum günü partisi yapıyorum evde arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum ama propslarda çok güzel şeyler var. Bunları kullanarak yapabiliriz. Dostum ben muhteşem bir şey yapacağım, izle şimdi. Tamam bakıyorum, hadi panda elinden geleni yap. Hediye kutuları falan koyuyoruz arkadaşlar. Heron bebeği buraya getirdiğimizde onun şaşkınlığını görmek istiyorum. Ne kadar şaşıracak çok merak ediyorum. Panda bebeğe bak, oturup tablet oynuyor. Panda bebek bütün yaz Brawl Stars oynuyor. Bütün yaz Brawl Stars oynuyor. Okey, ben baya bir şeyler koyuyorum şu an kapının önüne falan da panda. Dostum ben de koydum dostum. Aferin be sana. Yeşil balon koyalım arkadaşlar. Bir de kırmızı kalpli balon koyalım. Adam çok güzel oldu ya. Bir de patlamalı konfetili bir şey vardı. Aa, duman efekti koyalım mı ya? Bir de kırmızı bir duman olabilir belki. Dostum bence iyi değil dostum. Tamam dur, dumanı kaldırayım. Konfeti koyalım o zaman. Konfetiler olabilir arkadaşlar. Patlayan otomatik konfeti vardı bak. Bunlar çok iyi olur. O evet. Dostum bu muhteşem. Doğum günün kutlu olsun Heron bebek. Birazdan başlıyor doğum günü. Panda bebeğe bak, şaşırdı panda bebek. Panda bebek diyor ki ne oluyor ya? Dostum bizim oğlan şaştı kaldı durma. Tamam ona da hediyelerimiz var. Bu arada panda bebeğin de doğum günüsü olabilir arkadaşlar. Onu da yoruma yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada videoyu beğenmenizi istiyorum. Çünkü Heron bebeğe bir like atıp ve ona siz de doğum günü hediyenizi like'da verin. Evet, ben şimdi ikinci sürprizi hazırlamaya gidiyorum arkadaşlar. Yepyeni sürprizimiz geliyor. İyi ki evdeki şaşırma partisi, yani güzel bir doğum günü partisi. Ve burada da ona güzel bir jet ski hediyem olacak. Evet, bunu hediye edeceğiz arkadaşlar. <laughs> Abi çok şanslı bir bebek ya. Bütün Brookhaven'da yaptığımız işlerde kazandığımız parayı bunlara veriyorum. Bir dakika, şimdi burayı arkadaşlar hemen bir süsleyelim gene her zaman olduğu gibi. Neyse ki propslarda da böyle şeyler olduğu için çok iyi oluyor. Hemen bunları buraya koyalım. Buraya da balonlarımızı koyalım. Okey. Gayet iyi oldu. Bir de buraya arkadaşlar bir tabela koyup tabelanın üstüne de Heron Bebek yazalım. O da iyi olur. Arkadaşlar Heron Bebek hediye yazdım. İşte bu. Buraya da gelecek. Burada jet ski hediyesi var. Yalnız baya güzel bir hediyesi oldu bence. Çok iyi oldu be. Bence çok iyi. Şimdi gidiyoruz sıradaki hediyesini hazırlamaya. Bitti mi? Bitmedi. Bitmedi abi. Sıradaki hediye için gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada para da bitmeye başladı mı? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Brookhaven'da başka işlere gireriz arkadaşlar. Artık para kazanırız ya. Sağlık olsun. Tamam, o burada bir yerde galiba. Aa, sallanıyor. Dur bir dakika. Araba galerisi vardı burada. Araba satıcısı adamdan ona güzel bir şey almak istiyorum arkadaşlar. Bence hak ediyor ya. Şurada dursun. Tamamdır. Oo merhaba abi. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ben sizden bizim oğlan için bir hediye istiyorum. Heron bebek için. Bugün onun doğum günü. Hoş geldiniz diyor. Bugün onun doğum günü olduğu için ona bir hediye tabi. Tamam. Abi böyle çocuğa uyabilecek güzel bir hediye. Arabalı bir şey. O, motor değilmiş ya. Heron bebeğe motor mu alsaydık arkadaşlar? Dur bakayım nereye götürüyor beni. Oo, nereye getiriyor beni? Tabi diyor. Açayım bakayım.
Aa, kart arabası mükemmel bir fikir. Abi bunu sen doğum gününe hazırlar mısın? Böyle süs olsun, yanında hediyeler falan olsun. Evet tamam, anlaştık tabii ki. Okey, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Galerici abi çok teşekkür ederim. Adam şimdi burayı süsleyecek arkadaşlar. Ve ikinci durakta da buraya getireceğim onu. Bir tane de kart arabası olacak. Aa, çok güzel oldu. Güzel bir iş yeriymiş burası ya. Tamam abi, eyvallah. Şimdi arkadaşlar sıradaki yere gidiyoruz. Heron bebeğe bisiklet almak istiyorum. Bisikletçiye gideceğim. Çarşıda bir yerde bir bisikletçi vardı galiba. Oradan bir bisiklet alalım arkadaşlar. Güzel olur. Bence o da ilgi çekici olur. Aha. Oo, bisikletçiye bak, bir sürü yeni bisiklet modeli gelmiş. Satılık bisiklet. Abi bisikletler kaç para ya? Bunların fiyatlarını öğrenebilir miyim acaba? Çok iyi görünüyor bisikletler arkadaşlar. Ne kadar? 100 TL. Okey. O zaman ben şu ikiliyi alayım. Panda bebeğe dalmış olalım arkadaşlar. Evet, bisikletler de tamam. Bisikletleri de aldık. Şimdi bunları da eve götüreceğim arkadaşlar, pandanın evine. Doğum günü partisinin olduğu yere. Orada da bisiklet sürprizi yaparız. Abi daha ne alalım ya? Bu çocuğa artık daha ne alalım, siz yazın yorum arkadaşlar. Daha ne yapayım?
Dostum sen ne yaptın? Coşmuşsun.
Coştuk ya panda. Bakalım nasıl tepki verecek ha? Çok merak ediyorum.
Dostum şaşırıp bayılıp kalacak.
Kesinlikle. Buraya da bir böyle balonlu süslemeli bir şey yapalım arkadaşlar. Her yeri süsledik. Ben onu almaya gideyim yavaş yavaş. Siz ne yaptınız?
Dostum hazırlık tamamdır.
Oo arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Vay, doğum günün kutlu olsun Heron bebek yazmış. <laughs> Çok iyi. Panda mükemmel olmuş.
Dostum hadi getir onu.
Doğum günü partisi başlıyor. Birazdan hemen geliyorum. Arkadaşlar almaya geldim şimdi. Sallanıyor hala. Heron bebek, Heron bebek. Heron bebek hadi gel. Kedi almış eline bir de. Kediyle oynuyor. Gel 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 gel. Hadi oğlum gidiyoruz ya eve. Çok geç oldu. Çok geç oldu yani. Saatlerdir parkta sallanıyorsun yani. O kadar sallanma yeter artık. Şimdi eve gitme zamanı. Ama sana bir sürprizim var. Güzel bir sürprizim var. Burada gözlerini kapamanı istiyorum. Tamam arkadaşlar, babacım diyor. Gözlerini kapar mısın Heron bebek? Tam okey, kapadı. Gel yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Gel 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 gel. Gir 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 gir. Tamam. Şimdi gözlerini açabilirsin. Doğum günün kutlu olsun Heron bebek. Doğum günün kutlu olsun. <laughs> Ha, çok iyi.
Dostum doğum günün kutlu olsun Heron bebek.
Doğum günün kutlu olsun. Bak burada panda abinle panda bebek de var. Bak sana hediye aldılar. Çok iyi ya.
Dostum şaştı kaldı.
Dans ediyor. Heyecanlanınca böyle hareketler yapıyor arkadaşlar. Süper diyor. <laughs> Heyecanlanınca böyle yerinde duramıyor arkadaşlar. Süper diyor. Siz de hediye alıp zahmet ettiniz panda ya. Neyse.
Dostum süper.
Çok mutluyum.
Dostum ne zahmet olsun.
Tamam hadi hediyelerinizi verin bakalım.
Hediye açmaca. Hediye açmaca panda bebek. Panda bebek de hediyesini almış, pandadanmış. Babacım ve panda abi çok teşekkür ederim diyor. Rica ederiz. Hak ettin bu doğum günü partisini bence. Arkadaşlar açıyor şimdi pandanın aldığı hediyeyi. Ne aldın panda?
Dostum bak şimdi.
Ana telefon almış. Oo, zengin panda.
Dostum helal olsun bizim ufakta abi dostum.
<laughs> Pandaya bak. Şimdi panda bebeğin hediye açılıyor. Panda bebek ne aldı panda bebek? Bakayım. Aa, peluş oyuncak almış ya. Ya panda bebek ya.
Dostum komedi bu olan ya.
<laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar şimdi Heron bebeğin sürprizlerimiz başlıyor. Gel oğlum. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Panda aç.
Dostum hazır mı herkes?
Herkes hazır mı? İkiniz de hazır mısınız? Ve size bir bisiklet. Doğum günün kutlu olsun. Oha, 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 zıplıyor. İki bisiklet aldık. Biri panda bebeğin, biri heron bebeğin arkadaşlar. İki tane yapmak daha iyi oldu. Heron bebek, panda bebek de isteyebilir diye. Süper babacım diyor. Okey, hadi bisikletlerinizi indirin. Bir gazlayın bakalım. Ne yapacaksınız? Bir merakla bekliyorum arkadaşlar. Aha, binmeye başladı. Baba baba baba. Yarış yapın, yarış yapın. Gelin gelin yan yana yarış yapın.
Dostum bunlar sevindi ha bayağı.
Çok iyi oldu be. Panda bak sen şunlara bak. Oha arkadaşlar yan yana geldiler. 3, 2, 1 bas. Oha bizimki coştu, bizimki coştu. Bizimki coştu. Heron bebek coştu. Panda bebek arkada kaldı şu anda. Allah sizi ne yapmasın ya.
Dostum bunlar komedi mi dostum?
<laughs> Geliyorlar arkadaşlar. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Abi çılgın bunlar ya. Evet şimdi diğer hediye ve şeyler başlıyor. Sürprizler başlıyor Heron bebek. Atla arabaya. Bu arada arkadaşlar bu partinin bir benzerini ve aynısını panda bebeğe de yapmamızı istiyorsanız ya şöyle güzel bir beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hem beğenip hem de yorum atmayı unutmayın. Gidiyoruz. Bak. Bir diğer sürprizim de bu. Heron bebek. Heron bebeğe hediye. Vay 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 vay. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Şaşırdı gene, şaşırdı gene, şaşırdı. Dönüyor şu anda <laughs> tabelanın etrafında. Hadi bin bin sür. Bin sür, ben senin arkanda oturayım mı? Bakayım nasıl gidiyor. Süper, gerçekten mi diyor. Gerçekten bu senin ya. Çocuk inanmıyor abi, ben ama aldım diyor. Abi yavaş sür Heron bebek. Heron bebek biraz çılgın çıktı. Oğlum oralardan uçmanın anlamı ne? Yavaş yavaş git. Bu da iyice bana benziyor arkadaşlar tabi. Ne yapıyor bu ya? Oğlum kaçta gidiyorsun? 300'de mi gidiyoruz biz? Bu bu kadar hızlı gidiyormuş ya. Ben bunun hızını düşüreyim arkadaşlar. Bu uçar gider bir yerlere bak. Baba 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 dönüşe bak. Abi de kornaya atıyor bak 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 bak. Heron bebek azıcık yavaşlasan mı acaba oğlum? Oğlum bak düz yolda git. Oğlum oradan niye açıyoruz biz ya? Allah seni ne yapmasın ya? Kafa üstü çakıldım ya. Allah'ım ya boğuluyoruz şu an ya. Bu çocuk normal değil abi, bu çocuk normal değil. Tamam oğlum kıyıya yanaş. Kıyıya yanaş oğlum, ben bunu ayarlarına... Oy. Oy son anda atladım. Ben bunu ayarlarına düşüreceğim. Atla gel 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 gel. Onun ben motorunu kısayım arkadaşlar. O nasıl gidiyor öyle, uçuyormuş. Şimdi sıradaki hediyeye gidiyoruz.
Arabayı vurduk. Sıradaki hediye çok heyecanlı. Artık senin de bir araban olabilir mi acaba? Tabii göreceğiz, şimdi bakacağız Heron bebek, şimdi bakacağız. Arkadaşlar geldik. Gel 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 oğlum. Hazır mısın? Açıyorum ve bastım. Woohoo! O adam güzel hazırlamış. O yazdı. Arkadaşlar en çok istediklerinden birisi tabii ki bu araba. O şaşırdı kaldı şu anda. Benim mi? Senin? <laughs> Çok iyi. Hadi gel arka arkaya gazlayalım. Arkadaşlar çıktı. Yavaş git bak, bunda da coşma. Hadi. Hadi 3 2 1 başla. Ben arkadan geleyim arkadaşlar, onu yavaş yavaş kontrol edeyim. Abiden bayiden alırken kart arabasının yavaşını ver dedik. Adam gidip en hızlısını vermiş herhalde abi ya. Abi kart arabası da hızlı çıktı. Bizim bu çocuğu bu arabaların gücünü kısmamız lazım. Gaza sonuna kadar basıyor arkadaşlar. Ben gidemiyorum bak. Arabayı kaydı, toparlayamadım yani. Abi uçarak gidiyor bu çocuk. Ya Heron bebek nasıl gidiyorsun? Araban kayıyor benim. Benim araba kayıyor, onun araba kaymıyor arkadaşlar. Abi nasıl bir arabaymış o? Yavaş yavaş yavaş. Yavaş Heron bebek. Dur ben bir gazlayayım, onun önüne bir geçeyim bakayım. Gel bak, babanı takip et. Baban gibi süreceksin. Bak böyle ya. Allah. Allah seni ne yapsın papi. Neyse bana bakma. Bu hareketime örnek alma. Ama yavaş sür. Gel. Arkamdan gel yavaş yavaş. Arkadaşlar doğum günü kutlaması ve doğum günü hediyeleri efsane olmadı mı ya? Heron abi gerçekten çok sevindi. Geliyor mu? Geliyor arkadan bak. Kozlayarak göre arkadaşlar kart arabası çok hızlıymış bayağı bir. Ben de kendim alayım bir tane ya. Ben de kendim alayım. Panda kart arabası uçuyor.
Dostum bu bisikletle uçuyor dostum.
Her şey çok hızlı gidiyor. Tamam yavaş. Bitti. Arkadaşlar doğum günü kutlaması sona erdi. Şimdi Brookhaven'e yeni gelen güncellemeler var. Bu videonun sonunda da sizlere onları göstermek ve anlatmak istiyorum. Hikayeyi beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Şimdi Brookhaven yepyeni güncellemesine kavuştu. Dün bir güncelleme geldi arkadaşlar. Ve buna hep birlikte bakalım. Şimdi arkadaşlar burada yeni VIP diye bir bölme eklendi ve ben bunu aldım. Bu VIP bölümde de üstünüzden böyle efektler falan çıkıyor. VIP olanlarda da daha özel şeyler çıkıyor. Yine her zaman olduğu gibi şöyle yapalım daha iyi olur. Bakın VIP'de üstünüzde böyle ateş efekti gibi şeyler çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. 999 Robux aldık bunu. Heron Poppy kanalımızda da anlatmıştık Ceren'le birlikte. Bu arada Heron Poppy kanalında bilmeyenler varsa oradan gidip bakabilirsiniz. Üstünüzden duman çıkarabiliyorsunuz. Turuncu bir duman, yeşil bir duman. Yani her türlü siyah bir duman, renkli dumanlar çıkarabiliyorsunuz. Efektler oluyor. Yıldızlar var mesela, bak böyle yıldız çıkarabiliyorsunuz üstünüzden. Ve böyle güncellemeler geldi arkadaşlar. Ve bu gerçekten güzel bir güncellemeydi. Aynı zamanda gene VIP olduğunuzda bazı arabalara erişim hakkı sağlıyorsunuz. Bu arabalar daha önce gelmiş arabalarmış ama ben onu bilmiyordum. Ücretsiz beleş gelmiş. Sonra alamadıysanız şimdi alabiliyorsunuz. Mesela Batman arabası var arkadaşlar.
Bak.
Dostum bu araba efsaneydi.
Bu araba Batman'in arabasıymış arkadaşlar. Ve ben bunu ilk defa sürüyorum şu anda panda. Ama bayağı güzel bir arabaymış bu arada arkadaşlar. Böyle arabalara erişim hakkı oluyor. Bir dakika, Allah yazamadık. A200 yazıyorum. 200 yazdık. Turbo 3 yap. Ve araba çok hızlı gidiyor. Bakın abi. Abi arabanın çıkan sese bak arkadaşlar. Uçak gibi sesi var arabanın. Arkada inanılmaz bir turbo var. Roket turbosu gibi bir şey. Bak. İzle.
Dostum uç uç.
Uçuyorum, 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 uçuyorum. Uhuhu, hoppa. <laughs> Çok iyi. Ve araba modifiye etme olayı gelmiş arkadaşlar. Bu benim en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi oldu. Gerçekten doğrusu söylemek gerekirse. Çünkü biz bunu bayağı bir kullanacağız arkadaşlar. Araba modifiye yapmada da geliyorsunuz Props'lara ve Props'lara bastığınızda da araba menüsü var. Ve menüde bir sürü şey eklenmiş. Özel spoiler var. VIP spoiler oluyor. Bu 999 Robux verirseniz bu kanatları takabiliyorsunuz arabanıza. Daha yüksek bir yarış arabası gibi oluyor arkadaşlar. Ve sonra gelip önünüze mesela vampir motor gibi motor takabiliyorsunuz. Ve gelip arkadaşlar polis sireni takabiliyorsunuz. Bak şimdi dur bekle. Şöyle basarsak olacak arkadaşlar inşallah. Evet, bu şekilde böyle yavaş yavaş ayarlarsanız oluyor. Ve aşağıya doğru indiğinizde bir sürü şey var. Işıklar var arkadaşlar, böyle yanlara mesela bak. Böyle taktığınızda aydınlanıyor araba. Sarı sarı ışıklar oluyor. Yani bu pick-up'lardaki arazi araçlarındaki ışıklar gibi.
Dostum efsane oldu.
Harbiden efsane oldu. Polis ışığını bir yakalım. Allah sildik ya. Arkadaşlar tekrar ekliyoruz. Ha, şimdi gece yapacağım ve ışıklarıyla bir görelim aracı. Bekle, bindim. Oo çok iyi. Abi aşırı iyi olmadı mı? Bakın modifiye edilmiş bir araba yaptık kendimize. Şimdi havayı da karanlık yapalım bir. Karanlıkta da bakalım arkadaşlar. Evet. İşte böyle bir güncellemeydi. Bunu da size videonun sonunda göstermek istedim arkadaşlar. Brookhaven güzel güncellemelerle gelmeye devam ediyor. O arabaya vurduk ya. Vay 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 vay. Arabanın kendisi böyle değil ama arabayı ne kadar değiştirdiğimize bakın arkadaşlar. Araba bayağı değişti. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Güncellemeler böyleydi. Bir sonraki Brookhaven videolarında da görüşmek üzere diliyorum size. Bu tarz videolara destek vermek için tam burada gene like atmayı unutan varsa like atarsa sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay.